Selam dostlarım, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hepiniz Genç Kripto kanalına hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte Terra Luna'nın dev planını açıklayacağım. Yani büyük bir açıklama var dostlarım ve bugün bu haberle birlikte sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım videoyu sonuna kadar izleyerek daha detaylı bilgiler öğrenir ve luna coin yakım yapacak mı, işte yakım yaparsa ne kadar yakacak, bunları bu videoda hepsini öğreneceksiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Videoda söylediğim kelimelerin, kurduğum cümlelerin kesinlikle ve kesinlikle yatırım önerisi ve tavsiyesi olmadığını bildirerekten videoya geçelim. Dostlar bakın, burada yaklaşık bir gün veya iki gün önce demiştim ki Terra Luna yakım kesin haber diye paylaşmıştım. Ve o videoda demiştim ki arkadaşlar sizlere, dostlar avukatlar yakım olacağını bildiriyor ve yakım artık yakın zamanda gelebilir demiştim. Ve bir oylama sonucu olmuştu dostlarım. Hepiniz biliyorsunuz bu oylamayı büyük ihtimal. Terra Luna işte yakım planları tarzı bir oylama olmuştu ve oylama sonuçlanmıştı arkadaşlar. Şimdi sizlere haberimi sunacağım. Tabii ki haberi sunmadan önce kaynağı nereden aldım, işte hangi sayfadan aldım veya hangi kanaldan aldım onu sizlere bildirmek istiyorum. Aldığım kaynak bu arkadaşlar. Kriptokrat adlı YouTube kanalında bu videoda, yani şu başlıklı videosunda izlediğim kadarıyla arkadaşlar kendim çıkarlarım doğrultusunda, yani kendim düşüncelerimi yazarak, yani kenara not ederek arkadaşlar sizlere sunmaya çalışacağım. Umarım güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Her neyse, ilk olarak buraya yazdım arkadaşlar. Bakın, luna coin oylama sonucu yakım sistemi. Toplamda 7 trilyon yakın arz yakılana kadar bu sistem asla durmayacak. Bakın burası çok önemli aslında bizim için. Toplamda 7 trilyon, yani Luna'nın arzı bildiğiniz gibi arkadaşlar bayağı bir yüksekti ve ortalama %70 veya %80'in yakılması gerekiyordu ki eski fiyatlarına doğru ilerlesin. Burada demişler ki toplam 7 trilyona yakın, yani 6.9 işte 6.8 olabilir arkadaşlar bu veya işte 7 trilyon olabilir. 7 trilyona yakın bir arz yakım işlemi olacağını bildirmişler. Arz 10 milyara düşene kadar, bakın 7 trilyondan 10 milyara düşene kadar yakımı devam ettireceklerini burada bildirmişler arkadaşlar. Bakalım bu dedikleri tek tek gerçekleşecek mi? Borsalarda alınan komisyonların %1.2'si direkt yakılacak. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar kripto para kurucuları veya işte kripto para üreticileri, işte her ne diyorsanız bir kripto para oluşturdukları zaman bir borsalarla anlaşma yapıyorlar. İşte mesela Binance borsasıyla Lunc coin veya işte Do Kwon gidiyor anlaşıyor, diyor ki her alış satışta bana işte şu kadar şu kadar komisyon ver, geri kalan senin olsun tarzı bir anlaşma yapıyorlar arkadaşlar. Ve o coin'den insanlar aldıkça Binance işte Do Kwon'a şu kadar şu kadar para yolluyor, geri kalanı kendi alıyor ve bu alınan komisyonların arkadaşlar %1.2'si yakılacakmış. Yani bu çok yüksek bir oran değil ama bilmiyorum, bakalım hayırlısı olsun diyelim.
Terra avukatları ve Discord liderleri bir açıklama yaptı arkadaşlar. Avukat dediğim aslında önceki videoyla bu video biraz bağdaşıyor arkadaşlar. Şu videoyla. Burada açıklamıştım sizlere, avukatlardan açıklama geldi tarzında. Veya şu videoda olabilir. Şu videoda da aynen. Sanırım arkadaşlar yanlışlık olmasın, bu videoda açıklamıştım büyük ihtimal. Aynen. 1600 izlenen videomda açıklamıştım sizlere. İkisine de bakabilirsiniz dostlar, hiç fark etmez. Her neyse, gelelim buraya tekrardan. Burası silinmiş lan. Niye silindi? Her neyse, burada işte şey yazmıştım arkadaşlar. Burada yani 1 2 ilk iki sistem değil, 3. sistemin büyük ihtimal açıklanması, yani %70 %80 oranında açıklanması gerekecek ya hatta %90 oranında borsalarda alınan komisyonların %1.2'si direkt yakılacak olan sistem açıklanacak. Önümüzdeki 1-2 haftalık süre içerisinde açıklamanın gelmesi bekleniyor Do Kwon tarafından. Yani arkadaşlar ortalama bir 14-15 günlük bir süreç sonunda Do Kwon bir açıklama yapması bekleniyor. Bakın net bir şey diyemiyoruz ama beklendiğini söyleniyor. Avukatlar ve Discord liderleri açıklama yaptığına göre şimdi Do Kwon'un bir açıklama yapması beklenecek. Açıkçası bu süreç ne kadar uzun olabilir veya ne kadar kısa olabilir bilmiyoruz ama iddialara göre ortalama 1 ila 2 hafta süreç içerisinde açıklama beklendi. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Umarım yakım gerçekleşirse bu denilenler tek tek uygulanmaya, yani uygulanılmaya koyulur arkadaşlar ki şu ana kadar hiçbir şekilde yakım açıklamalara gelmesine rağmen herhangi bir yakım hareketi görmedik arkadaşlar. Umarız görürüz diyelim. Son durumlar bu şekilde. Airdroplu coin bu şekilde. Terra Classic şu anda bu şekilde. Ben bu videoyu çekerken tabii ki değişebilir arkadaşlar durumları. Dolaşan arzı ve toplam arzı bu şekilde. Bakalım değişecek mi yoksa aynı mı kalacak? Biz kandırılıyor muyuz yoksa adamlar doğruyu mu söylüyor arkadaşlar? Tek tek göreceğiz. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Tabii ki farklı bir videoda görüşürken eğer ki benim kanalımı ilk defa keşfettiyseniz ve eğer ki videomu beğendiyseniz diğer videolarımızda bu tarz şeklinde ilerliyor zaten, haber şeklinde. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı sizlere davet ediyorum. Tabii ki beğendiyseniz altını çizerekten söylüyorum. Kimseye zorla abone veya like attırmıyoruz. Yorumlar kısmında düşünceleriniz varsa belirtirseniz gerçekten çok sevinirim dostlarım. Tekrardan farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.